Yok. Yok, yok hiçbir yerde yok. Buraya bakmadım. Senin etrafın, senin etrafın sana da bakmıştım. Belki de bunların arasına girmiştir. Aralara düştü belki de.
Ay Başak istiyorsan balyoz birim yeri falan kır yani.
Ya yok. Yok. Ya anlıyor musun? Yok, yok, yok.
Boşuna arıyorsunuz işte. Belli ki eve düşmemiş.
Sen de anca akıl ver. Yani bir teyzeme yardım edeyim demiyorsun.
Teyzeme yardım edeyim.
Aferin sana. Aferin, gerçekten tebrik ederim. Ya ben onu nerede düşürdüm? Ben onu nerede düşürdüm? Ben onu kesin dışarıda düşürdüm. Ben onu nerede düşürdüm? Nerede? Ne yapacağım ben?
Yani ne yapacaksın canım, şey yapacaksın. Gideceksin çakmacıya alacaksın aynısından. Yani Bülent onu da kontrol etmez herhalde değil mi?
Nereden bulacağım acaba ben onun aynısını? Simoş internetten baktım. Tasarımmış o yüzük.
Ay yok onu ben de bilemedim ama şimdi ya.
Yüzüğün satıldığı yerden tekrar aynısını alsanız.
Kız Simoş bizde kafa mı kaldı? Çocuk doğru söylüyor. Gidelim alalım. Niye deliriyoruz burada?
İyi de var mı ki o kadar hazırda paran şimdi?
Evet var. Gelinliğin parası var. Şu an gidip alabiliriz yani.
Benim yüz dokuz liram var. Babaannem vermişti.
Ya ben seni yerim. Ben seni yerim. Yerim. Sen bir tanesin. Sen harika. Ben... Bülent arıyor.
<laughs> Yok Başak saçmalama. Saçmalama. Saçmalama çünkü açıyorsun telefonu. Bilmiyor ki, bilmiyor. Açar mısın telefonu?
Açmayacağım.
Hayır açıyorsun.
No.
Aç.
Keşke ben açana kadar kapatsa.
Sakin, sakin, sakin.
Aç.
Alo aşkım.
Alo canım.
Hah, e, ya ben şimdi teyzemin kızıyla konuştum da bu evlilik teklifinden filan bahsettim. Yüzüğü çok merak etti.
Düğünde görür. Düğüne gelmeyecek mi? Düğünde görür. <laughs>
Ya onu şey yapsak sen şimdi parmağındayken bir fotoğrafını çek bana gönder, ben de ona göndereyim ha?
Nasıl olur ya?
Nasıl nasıl olur işte, çek fotoğrafını gönder tamam. Hadi bekliyorum. Öptüm.
Nasıl bir şey istediğine inanamayacaksın.
Ben duydum, duydum da şu an bir yalan düşünüyorum.
Biraz çabuk düşünür müsün?
Ay Başak senin kafan normalde böyle şeyleri zehir gibi çalışır, bir düşünür müsün?
Durdu. Durdu çünkü ben bütün I Q'mu bu sefer de bu işe hibe ettim. Durdu artık o bir bitki, ne olur hızlı düşün düşün.
Uğursuzluk getirir deyin. Düğünden önce yüzüğün fotoğrafı çekilmek uğursuzluk getirir deyin.
Aa. Ay bak vallahi bu çok mantıklı. Yani sonuçta senin arkadaşın düğün günü terk edilmiş bir insan değil mi? Yani senin nazara falan inanman lazım. İnanıyorsun. İnanırsın. Tabii tabii.
Aferin kız sana.
Aferin.
Arıyorum.
Ara.
<clears throat>
Ara.
Alo? Gelmedi hayatım yüzüğün fotoğrafı.
Gelmeyecek. Yani senin o kuzenin şimdiden görümcelik mi yapmaya başladı acaba bana?
Yok hayatım, ne görümceliği ya?
Acaba senin o kuzenin bilmiyor mu düğünden önce yüzük fotoğrafı çektirmek uğursuzluk getirir. O çiftler teker teker ayrılır. Ne yapmaya çalışıyor acaba senin kuzenin?
Ya hayatım nereden bilsin Allah aşkına, ayrıca yani niye böyle kötü bir şey istesin, olur mu hiç öyle şey ya?
Vallahi kusura bakma hayatım. Ben bu aşkı sokakta bulmadım. Öyle kolay kolay da harcayamam, göndermeyeceğim.
Tamam hayatım peki, gönderme sonra görürler. Tamam hadi öpüyorum, bay bay.
Ay Başak vallahi harikasın ya. Bir şey diyeceğim, arada gelip benim kayınvalideme falan da konuş böyle. Hakikaten.
Tamam. Nerede kalmıştık?
Gelinlik parasından bahsediyordun.
Ha evet, o para bende hazır. Hadi gidiyoruz, o yüzüğü alıyoruz. Hadi bakalım. Ee, yok bakın böyle e, şey e, koskocaman, kocaman böyle dört, e, sekiz tane taşı vardı. E, taşı da böyle yuvarlak değildi. Böyle on altıgendi.
Şunları mı diyorsunuz?
Ee, yani pardon da ben bunlara mı layığım?
Ay Başak fotoğrafını çekmedin mi?
Çekmedim. Sen çekmedin mi?
Ya ben senin yüzünün fotoğrafını niye çekeyim ya?
Aferin, aferin. Ben seni zaten denemek için yapmıştım. Acaba hani onun aynısını gösterip Hakan'a aldırır mısın diye. Aldırmıyorsun.
Ya şu an denemenin sırası mı? Ya bir düşünür müsün? İnternete falan koymuş olamaz mısın?
Ya koymadım. Koymadım çünkü nazar değer diye koymadım ama değdi işte, değdi.
Aferin, aferin.
Hanımefendi, elimizdeki tüm pırlantalar bunlar.
Tamam, topla kaldır bunları sen. Tasarımda o.
Bizde tasarım ürünler bir tane üretiliyor maalesef.
Ben anlatayım aynısını. Yapın. Beş tane taşı vardı. Dördü küçük, ortadaki büyük. Dört artı iki tane köşesi vardı hepsinin.
Kız sen nereden biliyorsun?
Çok gösterdim, kafamın içine kazınmış.
Galiba öyle bir yüzük hatırlıyorum. Bülent Bey olması lazım.
Evet, tamam. O, süper, vallahi billahi o.
Hanımefendi maalesef sözleşme imzalıyoruz. O yüzük Bülent Bey için özel tasarlandı. Bir benzerini yapmamız mümkün değil.
No. Ağlarım ama.
Dışarıda alırsanız yalnız.
Biraz daha bakalım.
Ee, tamam güzelim, biz artık başka bir şekilde halledelim onu ha?
Ama yüzük yüzüğe benzer.
Tamam hadi, hadi.
Belki vardır ya. Sonuçta siz yapmışsınız yani aynısını yani. <clears throat> ee, enişte sana bir şey sorabilir miyim?
Ya yıl olmuş iki bin on altı, bana hala enişte diyor ya.
Sormayayım mı?
Tamam, sor hadi.
Evet. Şimdi diyelim ki e, sen Simoş'a bir yüzük almışsın. Simoş da onu görünce böyle aşırı sevinmiş ama o kadar çok sevinmiş ki öyle böyle sevinmemiş. Sonra sakınan göze çöp batmış ve yüzük kaybolmuş. Ne yaparsın?
Ne yapacağım canım, canın sağ olsun der geçerim.
Kızmaz mısın? Ne bileyim işte ayrılmaz mısın? Bağırmaz mısın mesela?
Ya Başak yüzük dediğin nedir ki ya? Yani tamam kaybolmasa iyi olurmuş ama şimdi bir yüzük içinde canım karımın kalbini kırmaya değer mi ya?
Hatırlat da bir ara ben bu açıklamanın sana ayrıca teşekkür.
Ya o zaman bir şey söyleyeyim mi? Bülent de beni terk etmeyecek.
Ne? Sen Bülent'i sana aldığın yüzüğü mü kaybettin?
Ya niye bağırıyorsun Hakan?
Ya ne demek niye bağırıyorsun Başak ya? Ya adama kırk takla attırdın o yüzüğü aldırana kadar.
Ben onların hepsini zaten söyledim Başak'a.
Yani affetmeyecek mi beni?
Vallahi ben sana artık ne desem yalan.
Ne? Terk mi edecek beni acaba? Terk mi ediyor beni? Sana bununla ilgili bir şey söyledi mi? Bak ölümü gör o söylediyse de sen bana söylemiyorsan lütfen.
Ay Başak niye terk etsin seni bir yüzük yüzünden ya? Ne bileyim en fazla kızar ya da bir daha yüzük falan almaz yani.
Ya bırak! Hepiniz beni avutuyorsunuz. Terk edecek işte. Bittim ben. Terk edecek beni.
Hayır, beni terk etmesi lazım. Ben kaybettim senin yüzüğünü Başak teyze. Sen sabunun yanında unutmuştun. Ben de elimi yıkıyordum. Aa, bir baktım bir şey parlıyor. Sihirli bir taş sandım. Sonra parmağıma taktım. Milo geldi parmağımdan aldı. Sonra oraya attı.
Bence Milo bana bir özür borçlu.
Mağara adına senin için çok özür dilerim. İşte bazen beni böyle utandırıyor.
Tamam sen sor bakalım o Milo'ya, onun böyle ince bir sopa gibi bir şey var mıymış, onu oradan çıkarabilecek miymiş?
Mesela aldığın cevaptan mutsuz olma da.
Yok bitti ki. Bitti, elveda gelecek hayallerim.
Kızlar bir dakika ya. Burada bir delik var. Ya bu çevriliyormuş. Uğraştırıyorsunuz iki saattir. İşte bu be!
Aa!
Ah! Ah! Ya yavrum eniştem benim. Yavrum benim. Ya sen var ya sen bir tanesin sen.
Ay Başak bir şey diyeceğim. Ya rica ediyorum şunu elinden artık çıkarma yani, kalsın orada.
Asla dikeceğim ben bunu buraya.
Bütün dualarım gerçek oldu. Bir tane daha dilek, dilek dileyeceğim. Sınıftaki çocukla ilgili.
Efendim kızım?
Yok bir şey. Ağzımdan heyecanla çıktı.
Ha.
Aa! Aa benim kolyem annenlerin aldı değil mi bu?
Yani artık nasıl girdiyse buraya.
Yalnız bir şey diyeceğim, annenle kardeşin o kadar laf yapmıştı. Bak görüyorsun değil mi? Artık sen açıklarsın onu da.
Ha bir de para çıktı.
O benim. Atatürk'ten aklıma geldi.
Hepsini ben buldum, bana bir şey çıkmadı.
Sen babasın. <laughs> Ama buldun buldun. Ya bunu buldun. Merhaba gelecek hayallerim. Deli deli deli. Onlar gelirse bir daha her şeyle karışmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.